Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Oyunumuz adı Küçük sayıyı çeken riski yer.
arkadaşlar bir arkadaşım var. Arkadaşımın adı Gülseli. Onunla birlikte bu oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım.
Ben başlıyorum Burcu'cum.
Tamam. Çek. Bakma. Kaç?
Sayımız 17.
Tamam. Ben de çekiyorum. Altlardan çekeyim. Çekemedim. Atma onu. Ha, atmadın değil mi?
Atmıyorum.
75.
75. O zaman ben bir tane risk çekiyorum.
Ben de normal yeşil Doritos çekiyorum.
Hadi bakalım. Yiyelim, acaba dilimiz boyanacak mı?
Acı mı?
Değil.
Yani normal Doritos yiyorum. Arkadaşlar bakın bir bundan bir de bundan var. Ben demin bundan yedim.
Ben de bundan yedim.
Arkadaşım da bundan yedi. Çünkü o küçük sayı çekti.
Bu arada arkadaşlar su içmiyoruz.
Hı hı.
Ama çok susarsak ve çok yanarsa dilimiz o zaman içebiliriz.
Hayır. İçemeyiz. Yemek istemiyorsak burada bir sürü cezamız var.
6 tane ondan çekeceğiz.
Hı hı. Hemen çekeceğiz.
Sayım 51 Burcu'cum.
İddialı bir sayı. Bakmıyorum. 5.
5.
Ben yiyorum.
Riski çek bakalım.
Alabilir miyim?
Bu arada arkadaşlar yanımızda Burcu'nun köpeği Sıvan var.
Tamam. Normal.
Bu arada arkadaşlar dilim boyanmış mı? Tamam, o zaman normalmiş.
Zaten hissedersin, bu çok acı bir acı. Benimki?
<laughs> Çekiyorum.
<laughs> Hadi çekelim.
25, 24.
25. Oha!
Ne kadar?
Çek! Çek riski.
Çektim.
Ben riski çekmek istiyorum. <laughs>
Normal.
Burada arkadaşlar riskin acıları tatlıları da bulaşıyor. O yüzden bazen acı oluyor. Bu arada köpeğim burada da ona biraz parça atmak zorundayım. Cips diyor. İnanamazsınız ama.
Yani bir köpek istiyor.
Ben çekiyorum. İçine atmasın. 34.
Ben de çektim. 55. Ya bakalım risk. Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi?
Yo bir yiyoruz ya. Evet.
Bir el ben Doritos diyorum, bir el Burcu risk yiyor. Öyle gidiyor.
Hı hı. Hı hı. Hmm. Acıymış, bunu size veremem.
Bakayım diline.
Yok.
Boyanmış.
Ama cidden acı.
Arkadaşlar şu anda Burcu'ya risk geldi. Dili boyandı.
<laughs> Hadi çekelim.
Çekiyorum. 39. 9, 9.
9. Risk yiyorum.
Oh.
Normal.
Benimki zaten normal.
Çekiyorum.
Riskleri şey yapma. Sivene verme.
Tamam. Normalde o yüzden verdim Burcu'cum.
Bir şey olmaz. Dur işte.
96.
Ya. Kaç? Ben bakamadım. 50 arkadaşlar.
96 arkadaşlar.
Bu arada içine atmadın değil mi?
Ben de.
Bu arada 100'e kadar yapıyoruz arkadaşlar bunları.
Yok 60.
Yani cips bitene kadar asla değil. Ben çekiyorum. Çektim. İki tane geldi elime. Al bunu. Bakıyoruz. 16.
59.
16.
Üst üste iki kere normal diyorum, çok güzel. Acı mı?
Bakın arkadaşlar çok küçük yeşil var. Aa, acılardan bulaşıyor. Ama tatlı kendisi.
Çekiyorum.
Çektim.
Bu arada arkadaşlar ben de dilimizde dolanıyor.
Arkadaşlar diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. İlk videom köpeğim neydi? 41.
78 Burcu'cum.
Nasıl ya? Hile mi yapıyorsun?
Hayır yapmıyorum demek.
Tatlı.
<laughs> Ne kadar şans. O kadar yemene rağmen sen de benim cipsimden yiyorsun yine. Ama risk.
Çektim. 20 arkadaşlar. Bu arada hiç bakmıyoruz bakın. 20. 20 geldi.
73. Ay 83.
Daha sayı okumayı bilmiyor ya. Acı arkadaşlar bakın.
Yandın mı?
Hiç acı geldi mi?
Bana hiç gelmedi risk yedim.
Dilim ne oldu?
Masmavi oldu.
<laughs> Yes. Sinir oldum. 7. Hadi 6 şey yaptı gülelim.
60.
Ne? Tamam bir şey demiyorum.
Ama ceza fırladı.
Cezalarımız uçtu.
<laughs>
Arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bu
Ya bu da acı.
sürprizimiz var. Burada dolanıyor.
Ah!
Oğlum niye acıyı fırlattın?
Sven acı yiyor. Arkadaşlar inanamazsınız, göbeğim acı risk yiyor.
Ve şu anda bitirdi ama dili de mavi olmadı.
Sven!
Bak anne. Dilini uzat anne.
Ah dinle. Tamam.
Arkadaşlar sayım 12 çıktı.
Benimki daha fazladır.
52.
52 ben risk yiyorum arkadaşlar.
Oh.
Acı değil. Normal.
Nasıl ya? Bir dakika. Elimden açamıyorum.
10.
Geçtim bu arada. 16.
91 Burcu.
Ana hayır evet. 91.
Sen
Dilim kabardı. Özellikle şu sol tarafına. Kabardım. Acı mıydı?
Yok değil.
Ama o kadar büyük verme cidden.
Tamam.
Zararlı veren çok. Aa! Şeyden çektim.
74 arkadaşlar.
Büyük bir şey çekeceğim. Büyük bir şey çekeceğim. 89! Aa! Şey, cipsi eline çekmiyorsun değil mi?
Yok.
Ama bu cips olmuş.
Bu arada arkadaşlar gerçekten yiyoruz.
Ya acıların hepsini üstüne atmıyor. Şu kadar şu kadar parçalar açıyoruz. Zaten zararlı biliyorsunuz. Köpeklere, cipsler. Herhangi bir cips.
Aslında bize bile zararlı.
Ama video çekelim diye.
Biz sizin için sadece
Sayın 84 Müzecim. Ye canım ye. <laughs>
62 canım.
Aa, dilimin acısı geçmeye başladı.
Şu anda dilim yanıyor.
Bakayım. Aa, ama ne olmadı? Elime bakar mısın? Ne yaptın?
Çok güzel bir yere attım bu arada arkadaşlar. Buraya attım.
<laughs>
Merhaba.
Hadi ay ben cips çekiyordum. 29 arkadaşlar.
58 arkadaşlar.
Oh sonunda bir cips yiyeceğim.
Ay sonunda bir normal Doritos.
Oh tatlı. Bunlar daha güzel daha tatlı.
Evet arkadaşlar, bence yemek istiyorsanız bu cipsi tercih edin.
Bu gerçekten cipsini burada gösterdiği gibi mavi yapıyor arkadaşlar.
Burcu göster dilini.
Evet.
Az önce zaten çekmiştim maviyken. Şimdi ben maviye geçiyorum.
Ben dün o kadar fazla yedim ki bir paket. Tükürüm, dişim fırçalarken tükürüm yeşil çıktı arkadaşlar.
Yani o kadar.
O kadar ya, o kadar fark ediyor.
Sayım 11.
58.
85 olsa bile ben yiyecektim bunu. Çünkü acı bu.
Yalan.
Değil.
Bakın. Acı. <laughs> Yeşil mi?
Burcu ben su almaya gidiyorum.
Hayır. Hayır. Ya bir tane dilini göster. Hayır. Gel buraya. <laughs> Ya arkadaşlar yedi cips. Sayıların üstüne de bıraktım. Arkadaşlar su almaya gidiyor. Arkadaşlar elime bakar mısınız? Çok kötü şu anda. Ama ya.
Ben yemeyeceğim Burcu.
Bir tane çek canım. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Bakma. Gözükmüyor ama neyse.
Ama şekerli su iç.
Dudağım. Hemen gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Şekerli su ne ya?
Ceza.
Evet.
Ha.
Şekerli suyu iç bakalım Gülsel'i.
Ama bizde şeker yok ya. Dur.
Nasıl ya? Kim şeker koy o zaman? Vardır.
Arkadaşlar şeker yokmuş.
Dur dur. Şurada var mı ki?
Bul anne bul.
Varmış.
Ha. Karıştır. Al.
Çok su koydun ya. Az şeker koydum. Bu ne ya?
Tamam yeter.
İçeceğiz bunu. Gel Burcu salona gidelim.
Arkadaşlar bu bildiğin su ya. Normal su. Haksızlık yapma Gülsel'e.
İçiyorum arkadaşlar. İçiyorum.
İçiyor. Kötü mü tadı? Bitti mi? Bitir onu.
Bitireceğim arkadaşlar sizin için.
Suya dalmış ses çıkıyor. Arkadaşlar bir şey şu kadar şöyle bir şey kalmış. Ben elimdeki acıları yiyorum. Sen nasıl bir şeye dayanıyorsun? Bitti arkadaşlar. Görüyorsunuz bitirdim. Hadi. Ye şunu. Ay ver ben yiyeyim ya. 27. Hadi bir yüz çekeyim. 8. Ama ben demin şeyim olmayan şey acı yedim. Neyse. Bu da acı.
Ben acıları seviyorum.
Evet, gerçekten sever acıyı. Ben bu kadar risk yiyemedim.
Resmen. Arkadaşlar şu kadarcık aldı bıraktı ya.
Sonra Burcu benim o kadarcık ısırdığım şeyi yedi.
Evet, yedim. Yerim. Bana ne?
Acıyı bırakmaz.
Ay, ben nereden